Sabah kahvaltısı günün ilk ışığıdır. Tüm günü aydınlatır bir parça peynirle zeytin. Elif o sabah en son ne zaman ailece kahvaltı yaptıklarını hatırlayamadığını fark etti. Ve derhal mutfağa koşup ailesinin gününü aydınlatacak güzel bir kahvaltı hazırlamaya koyuldu.
Anne, anne biz gidiyoruz. Kendine iyi bak, hadi.
Kahvaltı etmeden gidelim, bacağını kırarım.
Ve çocuklarını şiddetle tehdit etti.
Anneciğim ellerine sağlık. Ben kalkayım. Ayşegül'den Türkçe ödevlerimi almam lazım da.
Otur. Teneffüste alırsın ödevini.
Baba, anneme bir şey söyler misin? Bıraksın gideyim.
Bu evde hiç kimse benim annenize söz geçirebileceğime inanıyor mu? Oylamaya sunuyorum. Elleri göreyim. Hı? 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 Hı. Sıfır. Kusura bakma oğlum. Çok yardım etmek isterdim ama işte durum ortada. Malum.
Durum şu. Ailecek e, çok zor günlerden geçiyoruz. O yüzden birlikte sofraya oturup birlikte kalkarsak, neler yaptığımızdan haberdar olursak, bence bu günlerden daha güçlü bir şekilde çıkarız. Değil mi Ömerciğim?
Kesinlikle hayatım.
Afiyet olsun.
Ben bakarım.
Senin istatistik ödevin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor aynı.
Buyurun memur bey.
Tekin Uzun burada mı oturuyor acaba?
Ben babasıyım. Bir şey mi vardı?
Tekin benim.
Bizim de karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Bir, bir dakika, bir dakika. Şimdi eğer bu Celal'in barında çıkan yangınla ilgiliyse... yani benim oğlumun onunla hiçbir ilgisi yok.
Aksini söyleyen bir şahit var.
Yok, şahit mahit. Benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Lütfen hanımefendi. Lütfen bizimle zorluk çıkartmayın.
Yok yok tamam.
Lütfen hanımefendi.
Aa.
Lütfen.
Memur bey.
Memur bey, bir dakika. Şimdi bakın. E... Bir dakika, bir dakika.
Anne!
Memur bey.
Baba! Anne!
Ama olur mu? Bu şekilde al.
Memur bey. Memur bey Allah'ını seversen bırak.
Memur bey bir dakika.
Oğlum.
Anne ben masumum anne.
Biliyorum annem biliyorum. Ya bir şey söyle.
Memur Bey, Memur Bey rezil oluyoruz konu komşuya.
Tamam, lütfen yapmayın.
Çok yanlış bir şey yapıyorsunuz. Şahit falan yok.
Anne, ben masumum anne.
Anne biliyorum geleceğiz, geleceğiz biz.
Tamam Elif sakin olur musun? Böyle alamazsın çocuğu, dur. Ben şimdi Faruk'u ararım, tamam mı? Kurtaracağız onu. Tamam bir tane.
Abimi hapise mi atacaklar?
Merak etme, annemle babam oradayken bir şey olmaz.
Faruk, Ömer ben. Hiç iyi değilim abi, hiç iyi değilim. Az önce oğlumu polis alıp götürdü. Ya hemen bir şey yapamaz mısın? Tamam abi. Tamam. Hangi karakol olduğunu sormayı unuttum. Sen bulamaz mısın?
Elif daha bir saat önce ailesinin en son ne zaman beraberce kahvaltı yaptığını hatırlayamamıştı.
Korkma annen, suçsuz olduğu anlaşılacak nasıl olsa.
İnşallah oğlum.
Oysa şimdi bir daha ailece tekrar bir arada kahvaltı yapamayacaklarından ölesiye korkuyordu.
İnşallah.
Anne.
Annem, oğlum benim.
Tekin oğlum iyi misin?
Ha.
Peki gidelim baba.
Anneciğim yapma. Güçlü ol, biz halledeceğiz. Çıkaracağız seni buradan. Tamam mı oğlum? <gasps> Oh benim paşam. Oh.
Geçmiş olsun.
Hadi otur bakalım.
Ee, Faruk Bey bir tanıdığımız oğlum. Bundan sonra senin avukatlığını Faruk Bey yapacak.
Buradan doğru savcılığa gidiyorum. Ama önce sana bir takım önemli sorular sormam lazım.
Ha mesela bir tane şahit varmış. Yangın gecesi seni depodan çıkarken görmüş. O ne?
Anne ben o saatte orada değildim. Bunu kanıtlayabilirim size.
Bir saniye, bir saniye. Madem kanıtın vardı, niye bu saate kadar kimseye bir şey söylemedin?
Çok utandım.
Neden utanıyorsun oğlum? C- cinayetle suçlanıyorsun sonuçta. Bunda utanacak şey mi kalmış artık? Cinayet diyoruz diyor.
Bir dakika Elif Hanım. Eğer olay dediğin gibi ise tutuksuz yargılanmanı sağlayabilirim. Ama önce bana yangın sırasında nerede olduğunu söylemen lazım.
Emel ablanın evindeydim.
Emel mi? Emel mi? Oğlum sakın bana Emel'le de ilişkin var deme.
Baba.
Oğlum senin neyin var ya? Ya senin yaşında kızların suyu mu çıktı ya? Bütün erkekler kendinden genç kızların peşinde koşar. Sen kalkmış anan yaşında kadınlarla birlikte olmaya çalışıyorsun.
Bunun hesabını bana evde vereceksin. Ayrı bir konu bu. Sus. Senin ne işin vardı Emel'in evinde?
Anne, baba saçmalamayın. Emel ablayla öyle bir şey yok aramızda. Sadece o gün Celal'le kavga ettikten sonra Emel ablanın evine gittim.
Yahu ne yapmaya gittin Emel'in evine?
Kocasının silahını olduğunu duymuştum. Sonra ben de silah almaya gittim.
Ne yapacaktın silah çocuğum sen?
Celal Zuhal'i dayaktan hastanelik etti. Beni de herkesin önünde rezil etti. Ben de biraz gözünü korkutmak istedim. Yüzündeki o pis ifadeyi silmek istedim. Sonra bardaki yangını gördüm. Sonra korktum işte, eve geldim. O aspiratörün arkasına sakladım silahı. Kanıtlarım bunlar.
Peki sen bunları yaparken bir, bir gördü mü seni?
Hayır.
Olmaz yani. Nasıl şahit yoksa biz bunu gösteremeyiz ki mahkemede, değil mi? Yani olmaz ki.
Emel'in evine girip silahı oraya mı saklayacaksın?
Eğer kalbin kaldırmıyorsa sen git içeride otur, benim işim var.
Ya ne oldu bize böyle silahtı, külahtı falan? Bizim sıradan hayatlarımıza nasıl girdi böyle şeyler?
Bak şimdi Emel silahın kaybolduğunu fark edince polise haber verecek. Polis ilk gelip nereye arayacak? Bizim evi. O yüzden bu silahın bizim evden bir an önce çıkması gerekiyor.
Haklısın. Sen harikasın biliyor musun? Ya böyle kriz anlarında ne yapılacağını bir tek sen biliyorsun gerçekten.
Yok, ben de öyle elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ha, sen benim kıymetlimsin biliyorsun değil mi?
Kıymetli şu anda silah temizliyor, izin verirsen. Dur, dur, dur. Dur, dur, Emel yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş.
Aa, hoş geldiniz Elif. Bak kimler geldi. Arkadaşların geldiler. Onları salona doğru alıyorum şimdi.
Ha, tamam, e, ta, tamam. Yangın çıktığı sırada biri Tekin'i depodan çıkarken görmüş güya. Polise böyle bir ifade vermiş. Polis de geldi aldı. İşte avukat gitti. Konuşuyorlar, bilmiyorum ki, anlamadım yani. Siz inanmıyorsunuz herhalde Tekin'in böyle bir şey yaptığına, değil mi?
Yok artık.
Daha neler. Tekin haylazdır ama iyi bir çocuktur.
Vallahi ben gözümle görsem şahsen asla inanmam. Bizim mahallenin bir çocuğu.
Yani çok güzel söylüyorsun mahallemizin bir çocuğu diye ama... yani mahallemizin çocuğuna da kim niye iftira atsın Elif? Yani niye yapsınlar bunu canım?
Ya ben bilsem kim niye yaptı, bir anlasam ümüğünü sıkacağım da henüz bilmiyorum o kim.
Boş ver, boş ver.
Yani Elif, şimdi kusura bakmayın ben böyle birazcık şeytanın avukatlığını yapıyormuş gibi olacağım ama birinin de bunları sorması gerek yani. Elifçim, senin bu oğlan tam yangın çıkmadan önce barın sahibi Celal Bey'e bir celallenmiş. Aralarında bir sürtüşme olmuş yani. Hatta gitmişsin sen ayırmışsın. Şimdi bu da mı iftira yani? Hı?
Sahi mi?
Yani oldu böyle bir şey de konuyla alakası olan bir durum değil. Yani Celal Bey o akşam e, Tekin'in yaşı yüzünden bara almak istememiş. Tekin'in de zoruna gitmiş, delikanlı çocuk yani sonuçta. Bunun üstüne tabii kavga ettiler. Ben de ayırdım ama sonra Tekin'i ben eve yolladım. Biz bunları çok sık yaşarız yani erkek anneleri bunu bilir, delikanlı kız çağı oluyor böyle şeyler.
Normal.
Tabii canım. Yani dalaşmayla katil olunsa benim Kerem beş defa katil olurdu bugüne kadar.
Bana bak sakın içine atma ha. Hasta olursun sonra. Gerçek er geç ortaya çıkacak. Çıkacak er geç ortaya.
Tabii.
Ay neyse canım, iyice sıkıcı oldunuz. Hiç heyecanı kalmadı konunun ya. Aa, her şeyi en iyi ben biliyorum yine. Bana bakın, gideyim de kuaför randevumu kaçırmayayım kız. Çok pahalı kuaför. <laughs> Sabahtan akşama kadar oradayım ben şimdi. Manikür, pedikür. Hadi size iyi sohbetler.
Hayat buna güzel ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.